Merhabalar, bugün baş çevresi büyümesini konuşalım. Neden? Çünkü baş çevresinin büyümesi, beynin büyümesi, dolayısıyla çocuğumuz zihinsel olarak büyümesi açısından çok önemli. Tabii bu etkili, bunların etkilerine baktığınız zaman sosyal zekasına, nörolojik açıdan büyümesini hepsini etkileyecek bir durum. Bir bebek doğduğunda kabaca otuz beş santim baş çevresiyle doğar. Ama her bebeğe göre değişebilir. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı hiç sorun değil. Ama doğduktan sonraki baş çevresi takibi çok önemli. İlk üç ayda iki santim ayda bir büyüme bekliyoruz. Bu da ay bit-, üç ay bitiminde yaklaşık beş santim, altı santimlik bir büyüme olması lazım. üç ay ile altı ay arasında ise ayda kabaca bir santimlik bir büyüme olması gerekiyor. altı ay ile bir yaş arasında ise ayda kabaca yarım santimlik bir büyüme bekliyoruz. Eğer bu gidişat bu şekilde olacak olursa her şey yolunda demektir. Neden önemli? Eğer kemik yapı kapanırsa beyin büyümesini etkileyecektir. Bir de tabii başın büyümesiyle beraber şekil de çok önemli. Şeklinin anormal olması da bizim için önemli bir bulgudur. Kemikler yapı arasındaki, e, boşluklara sütür denir. Bu sütürler eğer erken kapanırsa o zaman, e, ke-, kemik yapıdan dolayı, e, baş öne arkaya, yukarıya doğru büyüme yapabilir. Bu da beynin de o taraflara doğru yönlenmesine neden olacaktır. Bunlara da dikkat etmek gerekir. Aylık kontrollerde zaten doktorunuz bunu takip edecektir. Sizlerin de bilgisinde olsun istedim. Herkese sağlıklı günler dilerim.